Yok yok, hiç boşuna ısrar etme, gelmiyorum ben, gelmeyeceğim.
Zeliha'm yapma. Bak rezil oluyoruz aleme. Babam dedi gelinim benim hatırımı dedi kırmasın diye rica etti.
<laughs> Rica etti. Senin baban rica etti. Ay o senin baban sadece emretmesini bilir. Ya ben 40 yılın başında şehre iniyorum, elbise alıyorum diye demediği lafı bırakmıyor ya. Aa, bizim gelin ocağıma incir ağacı dikecek diyor. Yeter ya, yeter. Ya ben burada nefes alamıyorum.
Zeliha'm durdun durdun şimdi mi kuruldun buna? Tam düğün günü. Ne olur. Hadi gel hatırım için gel, hatırım için gel ne olur.
Ben zaten hatırın için burada 25 yıldır ömrümü çürütüyorum. 25 yıldır babanın söylediği her lafa katlanıyorum ya. Yok yetti, bitti bu iş buraya kadar.
Ne yapalım Zeliha? Babam oldu, oluruna gideceğiz artık. Yaşlı adam.
Hiç öyle oluruna falan gitmeyeceğiz. Ya ben İstanbul'dan peşine takılıp geldim. Bana dedin ki öyle el öpüp gideceğiz, bir ay kalacağız. Ya baksana kaç sene geçti. Adam bir hökürdü, pıstın kaldın. Ah şimdi torunlar evleniyor. Ne olacak? 2 gün sonra bizim oğlanları da bir kız bulup oturtacak dizinin dibine. Yok ben çocuklarımı sokakta bulmadım, anladın mı sen? Ben çocuklarımın geleceğini buraya gömmeyeceğim.
Dede. Çaktırmadan hiç başımı yakma benim, tamam mı?
Aa, düğün sahibi benim. Asıl içmezsem ayıp.
Ama doktor seninle aynı fikirde değil dedeciğim. İçeridekiler sana rakı getirdiğimi görseler var ya. Yakarlar çırağını.
Yarasın.
Söz. Düğüne gelirsen meseleyi babamla konuşacağım.
Meseleyi falan konuşmayacaksın ya. Fikrini söyleyeceğim. Benim kararım bu diyeceğim, net. Söz mü?
Şeref sözü.
Ne zaman?
Düğün biter bitmez.
Ha, bunun profesörlüğe kadar yolu var tabii inşallah. Dede ne yapıyorsun ya?
Basri'nin torunu profesör olacak. Aslan torunum benim ya. Zaten senin yerin hep ayrıydı. Bak abini, haytalıktan liseyi bile zor bitirdi. Sahi, nerede o? Bak gene kayboldu ortalıkta.
Kendine bir meşgale bulmuştu.
Yiğit, ne zaman isteyeceksiniz beni?
Seni hep istiyorum kızım. Bak, istedim, geldim.
Bugüne kadar hiçbir şeyimize ayak uyduramadın. Ama bakıyorum iş ayak oyunlarına gelince üstüne yok gelinim.
Ben artık kendi havamda oynayacağım Basri Bey.
Senin havaların geçmez buralarda.
Biliyorum, biliyorum. İşte onun için ben de kendi yerimde oynayacağım. Artık biraz yalnız kalacaksınız. Ne yapalım? Kader.
O senin kafanda dolaşan tilkilerin kuyruğuyla yüne eğririm ben. 40 yıldır hep aynı laf.
İşte bir şeyi 40 kere söyleyince olurmuş ya. 40 oldu. Gidiyoruz inşallah.
Oğlan olduğu yerde, gelin geldiği evde kalır. Heh. Hem hangi parayla gideceğiniz?
Ne demek hangi paraya? Bunca çift çubuk var. Hasan'ın hiç mi payı yok?
Yok. Üstüne kayıtlı bir çöp bile yok. Hah. Ben öleceğim de miras kalacak de. Velhasılı benim mezarımı çiğnemeden hiçbir yere gidemezsin. Zaten Hasan benim sözümden çıkmaz.
Bilmem vallahi. Hasan'ın düğünden sonra edecek bir çift lafı var.
De git hadi. Olmaz öyle şey.
Olacak, olacak.
Olmaz. Sen... Allah!
Basri Bey... Hasan! Hasan!
Baba! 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 Baba!
Baba iyi misin?
Baba!
Baba kendine gel.
Baba! Baba! Baba!
Biraz açılın, açılın hava.
Baba iyi misin?
Baba! Baba!
Baba!
Baba! Baba!
Baba iyi misin?
Baba bir şey de, baba bir şey de baba. Aç aç aç. Baba. Baba. Baba aç gözünü. Baba aç gözünü. Baba aç gözünü baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.